Şurayı görmemiz lazım. Evde biraz meşhur. Evi de gösterelim istiyorum.
Şu çakılların olduğu hemen hemen yerdeydi ve üç metre yüksek. Bir metre. Bir.
Burası daha güzel. Burası daha güzel. Tamam, burası
Sakarya'mızın en şirin ilçelerinden biri olan Karadeniz'e kıyısı olmuş ve Karadeniz çok meşhur olan denizimizin hemen kenarında konuşlanmış olan bu ilçemizde bu görüldüğümüz mekanın takriben bir kilometrelik alan içinde denizin kabarmasıyla, çok ciddi dalgaların oluşmasıyla deniz karaya doğru yemeye başladı. Ciddi bir heyelan oluşmaya başladı ve heyelanla birlikte ve denize topraklarımız gitmeye başladı. Netice itibariyle hemen hemen şu anda görülen eve kadar yanaştı. Bununla ilgili çok ciddi tedbirler alındı ve şu anda görüldüğü gibi mevcut aslında dalga kıranlarımız o zamanlar görevini yapıyordu ama yeterli değildi. yedi dalga kıran daha programa alındı. Altyapı Daire Başkanlığı'yla temaslarımız sürdü. Hem Büyükşehir hem de Bakanlığımız ve Altyapı Daire Başkanlığımızla işbirliği halinde buradaki çalışmaları sürdürmekteyiz. Ve bu çalışmaları da tabii burada en büyük desteği Karasu Belediye Başkanımız vermektedir. Karasu Belediye Başkanımız, Altyapı Koordinasyonumuz, Daire Başkanlığımız, Bakanlığımız ve Büyükşehir işbirliği halinde buradaki çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Şükürler olsun şu anda deniz ciddi manada geriye çekildi ve tehlike en azından şu anda biraz dondurulmuş oldu. Ama ileri dönük çalışmalarımız devam etmektedir. İnşallah bu bir kilometrelik sahil şeridinde yedi tane bir dalga kıranın oluşmasıyla ilgili çalışma hız kesmeden sürmektedir. Ben Karasu ilçemize ve sahilde imkanları olan, sahilde yerli olan vatandaşlarımız geçmiş olsun diyorum. Karasu ilçemizi Mevlam her türlü kazadan, beladan, görünür görmez felaketlerden koruması diyorum. Deniz çok büyük bir nimet, çok büyük bir güzellik ama tam, tabii ki bununla ilgili de bize düşen bir takım edimler var, bir takım görevler var. Bu görevleri de yerine, yerine getirmemiz gerekiyor. İnşallah görevleri yerine getirmek üzere çalışmaları sürdürüyoruz. İnşallah biz Karasu'muzun yanındayız. Deniz bizim için nimettir ama bununla ilgili yapılması gereken önlemleri de almak için ne gerekirse yapılmaktadır diyorum. Hep her birinize saygılar sunuyorum.
Aşağı. Ama burası, burası da elli metre açığa çıkarsa taşlarla burada yemez zaten daha şeyin.
Buraya da yüz metrede buraya yapalım. elli metre yaptırarak çalışmaları sürdüreceğiz. İlgili bakanlıkla temaslarımızı arttıracağız ve ivedilikle bunların yapılmasıyla ilgili çalışmaların başlamasını arzu edeceğiz. Çünkü
Yani onun bir uzaması zaten olur.
mutlaka yapılması lazım.
Ben tarafta da burası da tabii.